Psikoloji bu ders, psikoloji bilimini her kesimden, herkesin anlayacağı şekilde ele almakta olup uzman psikolog Ali Çifçi tarafından anlatılmakta. Ders akıcı ve anlaşılır bir şekilde sunulmakta. Bu ders Türkiye Psikologlar ve Psikiyatristler Derneği tarafından hazırlanmıştır ve sunulmaktadır. Bu ders hem size psikolojiyi sevdirecek hem öğretecek hem günlük yaşantınızda kendinize ve çevrenize bakışınızı değiştirecek. İnsan psikolojisi üzerine daha birçok mesafe kat etmek için bu ders size ilham kaynağı olacak. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de kursa ömür boyu erişim sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için de fırsat sunmakta. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsat. Bu kursta şu an onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatlarıyla işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacaktır. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınıza size yardımcı olacak. Bu kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz. Kursa katılmak için hiçbir altyapıya gerek yok. Hangi yaştan, cinsten olursanız olun şimdi bu kursa katılım sağlayabilirsiniz. Hemen şimdi ömür boyu erişim için kendinizi ve kariyerinizi geleceğinizde şekillendirmek için daha fazla neden bekleyesiniz ki?